Peki Abdullah, hiç korku ve endişe yaşıyor musun? Sonuçta olduğun konum, konuştukların senin için biraz problemli olabilir. Ve bir de bana programdan önce bahsetmiştin. Bir nişanlılık sürecindesin. Allah hayırlı etsin bu arada. Mesela nişanlın falan endişe ettiği oluyor mu?
Ben kesinlikle korkmuyorum. İnsan bir defa ölecek ve şerefli bir şekilde, onurlu bir şekilde ölmesi lazım. Ee, insan doğduğu zaman ağlayarak doğar. Doktorlar ona vurur ve o bebeğin yaşayıp yaşamadığını kontrol ederler. Ağlayarak insan dünyaya gelir. İnsan öyle bir hayat sürmeli ki öldükten sonra da geriye bıraktıkları insanları cenazesinde ağlatabilsin. Öyle bir hayat, öyle bir izlenim bıraksın insanlarda. İnsanların üzerinde böyle bir iz bırakabilsin. Ben böyle bir hayat yaşamaya çalışıyorum. Ee, hayatıma dahil ettiğim nişanlım da bunu bilerek hayatıma girdi zaten.